Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere söylemek isteyip de söyleyemedikleri, sustukları açılımı yapacağım arkadaşlar. Başlamadan önce kanalıma abone olan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum. Gördüğünüz üzere zaten iki tane destemiz var. 1 ve 2 numara olmak üzere. Bunlardan bir tanesini sizden seçmenizi rica edeceğim. Daha sonrasında hemen başlayacağız. Bu arada yine destek olarak enerji kehanet destesini kullanacağım. Evet, eğer seçtiyseniz bir numarayla başlayalım. Bu arada arkadaşlar eğer videoyu beğenirseniz, beğendiğiniz takdirde tabii ki zorla güzellik olmaz. Beğen tuşuna basmanız bir sonraki videolarımın görünür olması açısından, hani kanalın popüler olması açısından çok önemli. Eğer beğen tuşuna basarsanız beğendiğiniz takdirde çok memnun olurum. Çünkü YouTube'un belli bir matematiği, belli bir sistemi var. Videoyu izleyip izleyip ya da hiç izlemeden çıkarsanız ya da izleyip beğene basmazsanız ya da işte abone geri dönüşümü vesaire olmazsa dediğim gibi bir sonraki rakipler arasında videoları göstermiyor. Dolayısıyla da izlenmeler düşük oluyor. Şimdi yardımcı kartlarımızı seçelim. Bir numara için kart. Evet. İlk kartlarını, daha doğrusu karşınızdaki kişinin kartlarına baktığımız zaman arkadaşlar Kılıç Kraliçesi kartıyla karın deşen Jack manasına gelebilecek olan bir kartımız var. Burada diyor ki ilişki bitti, ikinci şans yok. Şu anda bu aklınızdaki kişi, bakın bu ilişkisi başlamamış. Hani şöyle bir durum olur ya, ben her zaman aynı örneği veririm. Biriyle bakışırsınız, bakışırsınız, sanki ilişkiniz varmış gibi işte ona bağlı kalırsınız, sadık kalırsınız vesaire. Hatta onun da size bir şeyler olduğundan eminsinizdir ama bir türlü ilişki başlamaz. Ama yine de arada bir enerji olduğunu, bazen hatta kimi zaman kavga, yani gerginliğe varacak bir kızgınlık olduğu her şeyin farkına varırsınız. İşte ister öyle bir durum olsun, ister gerçekten partner adayınız ya da sevdiğiniz insan olsun. Şimdi bu kişi özellikle Şu ara ilişkiniz bitmiş olabilir ya da başlamadan bitmiş ilişkilerden bahsediyor olabiliriz. Arada bir gerginlik durumu söz konusu olabilir. Ve özellikle bu işte partner ya da partner adayınız. Ben her zaman böyle kalıplayacağım arkadaşlar. Siz aklınızda özellikle belli bir başlık atmıyorsam ex partner vesaire diye lütfen onu o şekilde konumlandırın. Şimdi bu kişi, aklınızdaki kişi ilişkinin bittiğini düşünüyor ve bu ya da işte bitmek üzere olabileceğini ya da başlamadan bitsin, ben bununla ilgili bir şey yapmayacağım. Bu dönem etrafıma duvarlar öreceğim, soğuk davranacağım gibi bir mesafeli bir duruş sergiliyor baktığımız zaman. Sanki işin içine duygularını karıştırmak istemeyen, belki de kendince incinmekten korkan bir yapısı var arkadaşlar. Bu tamamen tamamen yeni tanıdığınız bir kişi olup sizden önceki ilişkilerinde acı çektiğini düşündüğü için sizinle belki de ya da siz ya da başkasıyla gelecek zamanlardaki ilişkilere karşı da böyle etrafına duvarlar örmüş bir ilişkinin yıkıntılarından çıkmış bir kişiden de bahsediyor olabiliriz. Ama dediğim gibi böyle bir sanki kararlı bir yapısı var. Kılıç kraliçesi şeklinde davranacağım noktasında. Ama ben büyük bir çoğunluğunuzun tabii ki %90'ınızın en azından sizin birebir aranızda yaşanan, yaşanması muhtemel ilişki ya da yaşanmış olan ilişkiyle ilgili bir bitiş, bir ayrılık, bir soğukluk ve bundan sonra bu kişinin bu kararı aldığını düşünüyorum. Şu anda mesafeli davranması söz konusu olabilir. İkinci kartına baktığımız zaman bakın ruh eşi bağlantısı hissediyor bu kişi. Fakat bu ruh eşi bağlantısı onu çok fazlasıyla arkadan bıçaklanmış, kendince tırnak içerisinde söylüyorum ihanete uğramış ya da işler bir şekilde istediği gibi gitmemiş gibi hissettiriyor. Yine siz bir %90'ınız üzerinden ilerleyeceğim. Tabii ki %10'luk kısımda unutmayın arkadaşlar sizden önceki ilişkileri olarak. Şimdi bu kişi diyor ki evet ben bir numarayla, evet bir ruh eşi bağlantısı var. Farkındayım, aramızdaki bağlantı çok derin. Fakat ya ben işte bu zamana kadar bu ruh eşiyle tanışana kadar aşka dair hep kazık yedim, acılar çektim. Ya da işte bu birebir işte bu bir numaradaki ruh eşiyle aramızda beni hayal kırıklığına uğrattı. Ya da işte birbirimizi hayal kırıklığına uğrattık karşılıklı olarak acı çektim, çektik. O yüzden de bu ruh eşi bağlantısı beni kılıç onlusu gibi şu anda arkadan bıçaklanmış ve olduğum yerde mıhlanmış gibi hissettiriyor gibi bir nasıl söyleyebilirim düşüncesi, duygusu var sevgili bir numarayı seçenler. Özellikle ruh eşleri bağlantıları biliyorsunuz tamam çok derin bağlantılardır, çok, çok güzel bağlantılardır, heyecanlıdır vesaire. Bir türlü kopamazsınız ama aynı zamanda da biliyorsunuz karmik enerjilerdir. Sürekli sınavlardan dersler vermek zorunda kaldığınız dersler vardır. İşte partner ya da partner adayınız her ne kadar birebir sizden kaynaklandığını düşünmese de yani sürekli bu ilişkinin belki de kendisini bir kılıç onlusu moduna soktuğunu düşünüyor olabilir şu aralar sevgili bir numarayı seçenler. Ya da belki de bu yaşadığınız son zamanlarda belli bir spesifik olayla ilgili de olabilir tamamen. Bir incinmişlik, bir ruh hali var karşınızdaki kişinin.
Üçüncü karta baktım ama unutmayın arkadaşlar, her insan kendi penceresinden bakar. Şimdi ben bu kişinin penceresinden size yorumluyorum. Siz diyebilirsiniz ki hayır o beni kırdı, hayır o bana ihanet etti. Bu şu anda bu kişinin düşünceleri, onun penceresinden bakış açımız. Üçüncü kartına baktığımız zaman da savaş arabası kartıyla ayna kartı. Şimdi şöyle diyor. Eğer bir numara yoluna ilerlediyse, yoluna devam ettiyse bensiz, eğer benimle birlikte olmaya hazırsa tamam, ben de onunla birlikte bu yolda ilerlemeye hazırım. Ama bensiz bir hayat kurduysa ya da kurmak istiyorsa, bu ilişki başlamadan bitsin istiyorsa ya da işte ex partnerim bir olan bir numara şu anda başka biriyle görüşüyorsa, hayatını başka bir düzene koyduysa, başka bir şeyler hedefliyorsa tamam, ben de onun aynısını yansıtırım diyor. Yani ben de yoluma devam ederim, ben de başka bir yöne giderim. Gerekirse yollarımız tamamen ayrılır. Ben de hayatımla ilgili başka hedeflere yönelirim. Ama eğer tamam birbirimize doğru yol alalım derse buna hayır demem. O konuda da bir hani bana bir adım atana ben de bir adım atarım olayı vardır ya. Evet, o konuda yansıtırım ama tam tersi yöne giderse ben de tam tersi yöne gitmek durumunu bir numaraya yansıtırım gibi bir düşüncesi var baktığımızda. Evet, dördüncü kartları arkadaşlar kupa yedilisi kartıyla çekiç kartı. Bakın şimdi bu kişi ilişkiyle ilgili ya da aranızdaki bu enerji, bu dinamikle ilgili tamir edip etmemek ve sabote edip etmemek hangisi konusunda gelgitler yaşıyor. Kafa karışıklığı yaşıyor. Yani tamamen çekiçle vurup sabote etmek mi ya da çekiçle güzel vuruşlar yapıp tekrardan onarmak ve inşa etmek mi? İşte bu konuyla ilgili bir kafa karışıklığı durumu söz konusu. Şimdi bazı arkadaşlar çok saçma diyebilirler ama özellikle burada biraz sınırları zorladım gibime geliyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ben şekiller, sayılar, renkler arasındaki bağlantıyı kurmayı çok severim. Şuradaki 7'nin bakın resmediliş, yani böyle biraz bir dalgalı vesaire resmediliş şekli biraz çekici, açıkçası ben oradaki 7'ye benzettim. Birebir bu kartların birbirleriyle uyumlu olduğunu açıkçası düşünüyorum. Birbirlerini örttüğünü düşünüyorum. Dediğim gibi bu kişi şu anda tamir edip etmemek ya da ilişkiyi tamamen sabote edip etmemek konusunda kafa karışıklığı yaşıyor, gelgitler yaşıyor gibi bir pozisyonda sevgili bir numarayı seçenler. Şöyle kaydıralım da. İkinci sıraya gelecek olursak biliyorsunuz bir de aynı zamanda ben genel 7 sayısına takıntılı olduğum için deste seçmeli açılımlarımı 7 sayısı üzerinden yaparım. 7'nin uğruna ya da 7'nin enerjisine inanırım. O yüzden hep 7 üzerinden gidiyorum arkadaşlar.
İkinci sıradaki ilk kartımıza baktığımız zaman güç kartıyla kılıç ve gül kartı. Şimdi kılıç ve gül kartı açıklık, gerçek, ortaya çıkma, hani keşfetme, güç ve onur manasına gelir. Şimdi bu kişi ve koruma güç manasına gelir. Şimdi bu kişi özellikle bakın sizinle ilgili duygularının açığa vurma şeklinin kendi egosunu dinlemekten yana olmasını tercih ediyor. Yani ve bunun kendisini başarı, işte zafer ya da güç getireceğini düşünüyor arkadaşlar. Şöyle diyor, ben örnek veriyorum size yansıttığı konu şu. Ben işte bu konuyla ilgili yeterince konuştum ya da yeterince kararımı verdik. Madem öyle sen de verdin, ben de verdim. İşte benim de tavrım budur. Yani egosunu dinleyerek, duygularını baskılayarak böyle bir galip gelme, galip görünme, bu egosu neticesinde olaya bir açıklık getirme gibi bir zafer kazanmak gibi bir enerjisi var. Yani şu anda bu kişi sanki dediğim gibi zafer kazanmak pahasına duygularını kendince güçlü bir şekilde durarak duygularını dizginliyor, egosunu dinliyor, bir şekilde egosunu tatmin etme yolunda ilerlemek istiyor gibi gözüküyor. Şu anda öyle bir görüntü veriyor olabilir sizlere. Çok güçlü duruşlu, çok işte keskin hatlı vesaire ama aslında bunu daha çok dediğim gibi zafer kazanmak adına egosunu dinlediği için yapıyor arkadaşlar. Aslında dizginliyor kendisini. Sondan bir önceki kartımız, çünkü bakın ayrılık kartıyla kupa beşlisi kartı. Şimdi bu aranızdaki işte dediğim gibi bakın yine asıl olan enerjilerdir. Senaryoları yaşama şekliniz ve dereceniz değişkenlik gösterir diyorum. Biliyorsunuz burçlar ve tarotu takip eden arkadaşlarımız da varsa <clears throat> tabii orada da beni takip edenler varsa sesimin de her zaman böyle gittiğini maalesef ki kusura bakmayın biliyorlardır. Şimdi dediğim gibi bakın bu kişi ayrılık ya da işte başlamadan bitmiş ilişki ya da işte bir soğukluk, bir mesafe girme durumu ile ilgili şu anda çok büyük bir aslında duygusal nasıl söyleyeyim yoğunluk yaşıyor arkadaşlar. Kaçırılmış fırsat hissiyatı, eyvah neden böyle oldu, bitti, gitti, olmadı, olduramadım, olduramadık. Aslında bunun o yoğun duygusal enerjisini bu ayrılığın çok fazlasıyla şu anda yaşıyor gibi gözüküyor sevgili bir numarayı seçenler. Ama dediğim gibi dışarıdan verdiği görüntü gayet zafer kazanmış, gayet böyle egolu, gururlu, güçlü bir duruş sergileyen bir kişi. Son kartına baktığımız zaman Değnek sekizlisi kartıyla kovalayan kartı. Şimdi aslında bu kişi arkadaşlar sizden bir şekilde kopamıyor. İster sizinle bakışma enerjisinden, o aradaki dinamikten olsun, ister gerçekten de bir şeyler yaşamış olun. Ve biraz da kovalamayı seven bir kişi. Yani şöyle ki karşısındakinin tepkisini görene kadar, bir şekilde kendisini tatmin edene kadar güç enerjisiyle, güç kartıyla egosunu dinleyerek direniyor. Ama aslında içten içe onu gıdıklayan, kaynayan bir kazan var. Git kovala, git konuş. Aslında böyle bir peşinizden gelmek, kovalamak, içten içe farkında olmasa da aslında egosunu dinlediği zaman farkında olmasa bile biraz bu kovalama enerjisi de kimi zaman hoşuna gidiyor. Ama özellikle şu andaki şu spesifik zamanda arkadaşlar bakacak olursak bir an önce bakın, değnek sekizisi kartına bakarsanız sanki son sürat böyle ışınlar şeklinde çizmişler. Bir yere doğru giden, bir kovalayan bir enerji var sanki ve burada da yine koşan, kovalayan bir enerji var. Aslında bu kişi iletişimsel manada sizinle irtibata geçmek istiyor, size bir şeyler anlatmak istiyor ya da sizi bir şekilde yine bir şeylere ikna etmek istiyor. Anlatabiliyor muyum? Biraz böyle kimileri için genel itibariyle küçük bir kısmınız için kaçmalı, kovalamalı ilişkileri seven evet bir kişi olabilir ama büyük bir çoğunluğunuz için özellikle şu anda baktığımız zaman enerjisel olarak bu kişi gerçekten sizin peşinizden gelip bir şekilde sizinle ilgili bir konularla bir iletişime geçmek, aklındakileri, fikrindekileri, işte duygularını bir şekilde aslında size aktarmak ve söylemek istiyor sevgili bir numarayı seçenler. Şimdi 2 numara neler söylemek isteyip de susuyor, onlara bakalım. Bunları aslında kullanmayacağım için şöyle çok oyalanmaya gerek yok. Destemizi alalım. Şimdi 2 numarayı karıştıracağım halde böyle bir takıntı var arkadaşlar. Ben de illa bunları da böyle bir dağınık dağıtacağım. İyice karışsın diye. 2 numara için kart. 2 numara için kart. Bakın ne kadar karıştırarak dağıttım ve bu destede arkadaşlar 54 tane kart var. Topu topu 7 tane çekiyorum. Baktığın zaman bir kişiye yine ortak bir numarayla kartlarınız da var.
2 numara için kart. Kanalı bu tarotla ilgilenen, eğer tekrar ediyorum bakın arkadaşlar, kimseden hani bir şey dilenmek vesaire manası değil ama gerçekten beğendiyseniz bu işlerle ilgilenen başka arkadaşlarınız varsa ya da kanallarda dediğim gibi kanalımda tavsiye ederseniz ön plana çıkmasında katkınız olursa çok memnun olurum. Çünkü inanın çok zor. Bir görünür olsa daha sonrası kolay ama görünür olana kadar bir kanalı oturtmak çok zor. Evet. Şimdi ilk kartımıza baktığımız zaman, yani karşınızdaki yine aynı şekilde karşınızdaki kişinin ilk kartına baktığımız zaman sevgili 2 numarayı seçenler diyor ki ilişki ilerliyor, büyüyor, bir sonraki aşamaya geçiyor ve iyileştirilen içteki çocuk diyor. Şimdi bakın bu kişinin özellikle maddi konularla ilgili belli bir takım sıkıntıları olabilir ya da kafaya taktığı bir şeyler olabilir. Ve bu kafaya taktığı ister gerçek manada sıkıntı olsun, isterse o gözünde fazla büyütsün, İlişkinin büyümesini engelleyen durumun kendince bu olduğunu düşünüyor. Yani örnek vereyim, param yok ki karşımdaki 2 numaraya gideyim çıkma teklif edeyim. Param yok ki evlenelim, ilişkiyi bir üst aşamaya çıkaralım. İlişkinin büyümesi, metaformaza uğraması için onun düşüncesine göre, bakın yine onun penceresinden bakıyoruz arkadaşlar. Özellikle maddi konularla ilgili bir takım sıkıntıların ön plana çıktığını düşünüyor. Buna fazlasıyla saplanıp kalmış olabilir. Yine aynı şekilde de ilişkinin bu dönem işte başlaması, büyümesiyle ilgili de umudunu açıkçası kaybetmiş olabilir. Baktığımız zaman kendine olan inancını, sizin gözünüzdeki değerine olan inancını da kaybetmiş olabilir. İkinci karta baktığımız zaman dünya kartıyla maske kartı. Bakın şimdi bu kişi aslında sizin ilişkisinde aslında yeni sayfalar, yeni döngüler açmak istiyor, ilerlemek istiyor, büyümek istiyor. Anlatabiliyor muyum? Olduğu yerde kalmasın, başlamadan bitmesin istiyor. Fakat bunu size maske takarak yansıtıyor. Yani istemiyorum, önemli değil ya da işte biterse bitsin ya da yo bir şey hissetmiyorum ki, yo böyle iyiyiz bence ya da anlatabiliyor muyum? Aslında mış gibi yapmak gibi bir enerji içerisinde gözüküyor. Aslında gerçekten pozitife doğru bir ilerlemek, yol almak isteği var ama bunu bir maskeyle gölgeliyor sevgili 2 numarayı seçenler.
Üçüncü kartına baktığımızda palmiye ağacıyla kılıç altılısı kartı. Şimdi şöyle diyor. Bizim hayatımızı, benim stabil bir hayat, yani hayatımda stabil olmam için, kendimi güvende hissetmem için, başarıya ulaşmam için hayatımda ya da işte bu kafa dinginliğine, mutlu bir alana ulaşmam için en azından şu anda birbirimizden uzak durmalıyız. Bu birbirimizden uzak durmamız benim hayatıma stabil enerji, yani o durağan enerjiyi getirecek. Anlatabiliyor muyum? Yani o sağlamlığı, o kendimi güvende hissetmeye getirecek. Bakın kılıç altılısı daha sakin, daha güvenli limanlara doğru aslında kürek çeken bir karakterdir. Ve palmiye ağacı da yine stabil olmayı ve sağlam olmayı anlatır. Şu anda sizden uzak durmanın hayatın, en azından şu anda arkadaşlar, hayatına daha stabil, daha böyle güvenli, sarsıntısız bir hayat getirdiğini düşünüyor olabilir. Bu mesafenin belki de şu anda gerekli olduğunu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Küçük bir kısmı için söyleyeceğim. İster istemez kimileri de uzak mesafe fırsatlarını belki de değerlendirmek adına, hayatında bir şeyleri oturtmak adına arkadaşlar. Örnek vereyim. Sadece bir örnek, örneğe takılmayın. Ama bu küçük bir yüzdeniz için söyleyeceğim bu örneği. Yani işte bu durumu. Şehir dışında çok iyi bir iş fırsatı yakalamıştır ve bu zamana kadar işsiz olan bir kişi için hayatın artık sağlam bir temel oturtması açısından önemli bir fırsattır. Onu kafa sakinliğine sürükleyecektir. Ama bu mesafe aynı zamanda ne yapar? İkinizin de arasını açabilir. O yüzden de buna da fazla odaklanmış olabilir karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. Ama en genel baktığımız zaman sizden şu an için uzaklaşmanın bir şekilde hayatına stabil enerji getireceğini düşünüyor. Dördüncü kartları karmik ilişkiyle Tılsım Kraliçesi kartı. Şimdi özellikle bakın arkadaşlar, küçük bir kısmı için söyleyeceğim. Küçük bir kısmı için toprak grubundan dişil bir enerji ve olgun bir enerjiyle bu kişinin arasında karmik bir ilişki olabilir. Yani çalkantılar, negatif enerjiler ama bir türlü kopamamalar vesaire ve bir şekilde sizinle olan ilişkisini etkiliyordur ama bunu size bir şey söylemiyordur, aktarmıyordur, dillendirmiyordur. Büyük bir kısmı için ise arkadaşlar bakın yine buradaki dişil enerji, toprak grubundan dişil enerji sizinle yine bakın bir önceki kartta da söylediğim gibi hayatını sağlama alması, sağlam bir temel alması, ayaklarının köklere kazınması, kendini güvende hissedeceği bir ruh hali vesaire. İşte diyor ki ben bu kişiyle bu böyle bir ruh hali yaşamak istiyorum ama bir türlü yaşayamıyoruz ya da ileride yaşayamayacağımızı düşünüyorum. Çünkü bunun karmik bir enerji, karmik bir ilişki olduğunu düşünüyorum. Sürekli sanki bu Ulaşmak istediğim, gerek hayatımda gerek ilişkilerimde ulaşmak istediğim o tılsım kraliçesi güvenini sanki sürekli böyle etkiliyor. Yani 2 numarayla ne zaman bir şey yaşamak istesek, örnek veriyorum, ne kadar istesem de stabil bir şey yaşamak, güvende bir ilişki yaşamak bir türlü olmuyor. Sürekli karmik enerjilerden geçiyoruz gibi bir düşünce yapısı olabilir. Yani burada bakın bir numarada o tarz kartlar çıkmamıştı. Bu kişinin sanki biraz böyle dediğim gibi bir tılsım arayışı var hayatında, ilişki içerisinde vesaire. Ve bunun şu an için en azından sizden uzak olarak olduğunu yakalayabileceğini düşünüyor. Çünkü sizinle bir araya geldiği zaman ya da bir araya gelirse eğer sanki böyle bir çalkantılı bir şeyler yaşamaktan korkan, düzeninin belki de bozulmasından korkan bir hali var. İkinci sıraya gelecek olursak, Karın deşen Jack'le değnek kralı kartı. Şimdi bu kişi şöyle diyor. Madem bu ilişki bitti ya da başlamadan madem bitti, tamam, ben de işte tutkularım, arzularım doğrultusuna giderim. Hatta zaman zaman çapkınlığa kayarım. Hatta biraz zaman zaman vurdum duymazlığa, hercailiğe dalarım. Öyle bir görüntü sergilerim. Kendine çok güvenen, işte daha çok böyle egolarını dinleyen, tutkularının peşinden giden. Anlatabiliyor muyum? Bakın diyor ki ilişki bitti. Yani biraz sanki ulaşılmaz bir şekilde davranmak da istiyor. Bak hani evet bitti ilişkimiz ama ikinci bir şans da yok. Ben hayatıma tutkularım doğrultusunda bir şekilde, bakın arkasında çünkü aslan var arkadaşlar. Yine bir ego görüyorum ben buradaki, her değnek kralı kartı aslanla resmedilmez. Tamam aslan da ateş güç kartı, güç kartı da tamam ateş grubunun kartıdır ama dediğim gibi her değnek kralı kartında arkada bir aslan yoktur. İşte bu kişi şöyle diyor. Tamam madem öyle işte ikinci şans yok, başlamadan bitti vesaire. Bak ben hayatıma tutkularım doğrultusunda hareket ediyorum şeklinde egosunu dinleyerek bir görüntü vermeye çalışıyor olabilir. Bu kişi de size hatta böyle işte kıskandırmak için vesaire de bir takım faaliyetlerde bulunmaya çalışan kişiler de olabilir. Çünkü burada daha çok ego giriyor arkadaşlar ve ego artı tutku kartı giriyor. O yüzden burada araya kıskançlıklara sebep olacak bir takım tavırlar sergilemeye de çalışıyor olabilir diye düşünüyorum. Sondan bir önceki kartına baktığımız zaman şimşek kartıyla değnek sekizisi kartı. Aslında bakın bu kişi, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir gün çok sizinle aniden iletişim kurmak istiyor. Yani çat kapı gideyim ben şu 2 numaraya, çat kapı bir mesaj atayım. Bazı günler diyor ki bir dakika bekle. Yani böyle hani bazen bir şey dank eder ya bir şey kafanıza. Bakın burada diyor ki ani değişiklikler. Bunu Normal tarot destesindeki kule kartı olarak düşünebilirsiniz. Bakın şok edici haberler, sürprizler diyor ve değişiklikler diyor. Şimdi aranızdaki bu durumla ilgili arkadaşlar ani ve şok edici bir şekilde sizinle haberleşmeye hızlı, bakın zaten değnek 8'de hızla gelen bir haberleşme, hızla havada uçuşan mesajlardır. Hiç beklemediğiniz anda bazen işte geliyor bu kişiye diyor ki ben 2 numaraya mesaj çekeceğim, kararlıyım. Yok ya arayacağım gecenin işte yarısı işte içip içip arayan vesaire tipler vardır ya. Öyle bir enerji aslında patlaması yaşıyor zaman zaman sizinle iletişime geçmek için baktığınız zaman bu böyle bir enerjisi var. Son kartımızı arkadaşlar söyleyip isteyip de söylemek isteyip de söyleyemediklerinde bakın kılıç dokuzlusuyla çekiç kartı. Şimdi bu kişi sizinle arasındaki ilişkiyi nasıl başlatacağını ya da nasıl düzelteceğine dair, nasıl inşa edeceğine dair bir çıkmazda kendisini hissediyor. Ve özellikle geceleri uyuyamama, kaygı bozukluğu çekme, endişeler, yetersizlik duygusu, başaramama duygusu, pişmanlıklar, vicdan azaplıkları, hangisini derseniz deyin. Bakın kargalar kadının kafasında burada bir yastıkla resmedilmiş, tepesinde dikiliyor, hayır uyuyamazsın şeklinde. Ve nasıl inşa edeceğini, dediğim gibi nasıl tamir edebileceğine dair hiçbir fikri yok. Ve bu kılıç dokuzu enerjisinden de çıkamadıkça buradaki çekiç bırakın inşa etmeyi ya da onarmayı, sabote etme enerjisine dönüyor. Çünkü çekiç kartı normalde arkadaşlar kelimelere bakacak olursanız bazen sabotajdır, bazen yeniden inşa etmektir. İşte bu kişinin bu nasıl söyleyebilirim, kılıç dokuzusu enerjisinde kalması, nasıl tamir edebilirim, nasıl inşa edebilirim düşüncesinde sürekli bu yetersizlik ya da olmayacak negatif bardağın boş tarafına bakan düşüncelerle düşünmesi, dediğim gibi inşa etmekten ziyade ilişkiyi sabote eden bir enerji içerisinde debelenip duruyor gibi bir hali var karşınızdaki kişiye baktığımız zaman. Evet, bugünlük açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.